<coughs> Bu oyun alınmasında çok olmasa da ben katılıyorum Murat Hoca'ya. Bir anlamda bunun bu seçimi başarılı bir şekilde kendi adına götürmüştür. Ama burada tabii demin dediğim gibi Tayyip Erdoğan faktörü bugün AK Parti'nin Elazığ Belediye Başkanlığı almasında da birinci faktör olmuştur. Bunu bir kere altını kalın harflerle çizmek lazım. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldiğimiz zaman Cumhuriyet Halk Partisi bir prestij mücadelesi vermiştir. Kendileri, Hamza Sorgucu kendine göre bir saygın mücadelesini vermiş. Alabilecekleri zaten belediye noktasında öyle çok da iddialı olmadıkları baştan belliydi. Bunu yapmıştır. Saadet Partisi hakeza temiz dürüst bir insanla girmiş ama Saadet Partisi kendi partilerinin ihanetine uğramıştır. Ve bu ihanet bundan sonra Saadet Partisi'nin seçimlerde çok da samimiyeti halk tarafından sorgulanmasına sebebiyet olacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'ne geldiğimizde ise Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Bilal Çoban'ın başarılı olduğu konular vardır. Yer yer örgütleyemediği stratejik bir takım hataları vardır ama herhalde süremiz bitti. Bunları konuşamayacağız.
Evet, şimdi şu var, tabii size soracağım çok soru vardı.
Artılarını, eksilerini. Evet.
İzleyicilerden bayağı mesaj var. Yönetim başarı buluyor musunuz? İşte siyasi partileri soruyorlar, MHP'yi soruyorlar, Enver Erdem'i soruyorlar, neden çalışmadı diyorlar. Yerel yönetimde MHP yönetimini soruyorlar, AK Parti yönetimini soruyorlar. Başarılı mı değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi'ni soruyorlar. Bayağı soru var fakat süremiz bitti. Özellikle inşallah bir gün Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanını buraya alırız.
Başka bir program.
Ona sorarız bu soruları. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanını alır. Onlarla değerlendiririz. Tabii bayağı şey oldu, süremiz yetmedi. Son cümlelerinizi alalım. Çünkü programımızın süresi bitti.
Şimdi biraz önce ülke Elazığ genelinde özeline inince AK Parti'ye kimler oy verdi, kimler oy vermedi?
Evet.
Bu çerçevede bir bakarsak oradan sonra da geçelim.
Evet.
AK Parti'ye Saadet Partisi büyük bir tabanı oy verdi. BDP'nin tabanı verdi. Doğru Yol Partisi'nin Süleyman Selmanoğlu'ndan sonrakilerini öyle kabul edelim. Onlar verdiler. Palu kesiminin bir kısmı vermedi. Böyle baktığım zaman aradaki bu makas bundan kaynaklı olarak farklı. Bundan sonra seçim sürecinde veya önümüzdeki süreçte ne olur? İşte bundan o dönemki algıları kimler yaratır veya ne şekilde bir algı oluşturulur? O konuda kesin bir hüküm söyleyemiyoruz. Hayırlısı olsun. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Evet.
Son cümle olarak ben de yine Naim Hocam size teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Tabii süreç devam ediyor. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı süreci var. Son bir şey soruyorlar. Tabii ısrarla Enver Bey niye çalışmadı diye bir şey sordular. Ben bilhassa bunu tabii diğer siyasi partilere bu cevap olmayacak da Milliyetçi Hareket Partiler benim ne dediğimi iyi bilirler. Bu Milliyetçi, ben Erdem Bey'e hiçbir şey demek noktasında değilim. Herkes söylese de ben söylemem çünkü bir dönem belediye başkanlığı adayıydı karşılıklı. Benim değerlendirmelerim kişisel olur. Subjektif sayılır. Ama bunu bu partiye getirip davet edenler bu sorunun cevabını bu şahıslar versin. Servet Gürgözeler versin, Behçet Susmaz versin. Belediye başkanı yapan Servet Gürgözeler versin. Milletvekili yapan Behçet Susmaz versin. Bu sorunun cevabını Ferruh Bostancı veremez.
Evet, tabii ben gerçekten her ikinize de çok teşekkür ederim.
Vermez. Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, tabii bu akşam konuşacaktık. Başbakan Cumhurbaşkanı olur mu? Başbakan Cumhurbaşkanı olursa AK Parti'nin başına kim geçer? Partiyi kim birlik içerisinde tutar, genel seçimlere götürür? Numan Kurtulmuş acaba AK Parti'nin kurucularından geçer mi? Genel başkan olur mu? Bunları soracaktık. Süremiz yetmedi. İnşallah başka bir gün tekrar konuk ederiz. Bu soruların cevabını ararız. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına herkese hayırlı akşamlar diliyorum.